Suud Veliahtı, Abu Dhabi Emiri, İsrail, Sisi ve Esad diz çökerek Türkiye yüzyılına teslim oldu. Öyleyse Cumhurbaşkanı, dünkü AK Parti grubunda halen kime dize getiremeyecekler, başaramayacaklar, Türkiye yüzyılını durduramayacaklar diyordu. Dış siyasette küslük olmayacağını artık Erdoğan'ın vurgularından biliyoruz. Cihanda barış, yurtta kavgaya devam dönemine girildi. Türkiye yüzyılında dış küslükleri bitirme karşılığında Merkez Bankamıza emanet rezerv alınabiliyor. Borç yiğidin kamçısıdır planı tıkır tıkır işliyor. Suudiler de Merkez Bankası'nda 5 milyar dolarlık hesap açma sözü vermiş. Demek ki artık borç alan emir de almaz. O devir geçti. Artık dünyada sözü dinlenen, bölgesel liderlikten küresel güç olmaya geçen, dünyada itibar sahibi bir Türkiye var. Ve yakında Türkiye yüzyılının önü tümüyle açılmış olacak. Yazılan destanın yeni zaferlerle taçlandırılacağını Erdoğan'ın bu müjdelerinden anlıyoruz. Nazi artı Almanya ile akıl sağlığı yerinde olmayan Macron'un Fransa'sı da sırada. Bükemedikleri bileği öptü öpecekler. Eli kulağında demek kehanet sayılmaz herhalde. İktidarın uzattığı barış elini tutmaya yanaşmayan, Türkiye yüzyılını durdurabileceğini zanneden gafiller kim peki? Bir sorun da şu, dışarıda düşman kalmaz, bütün hain düşmanlar iç siyasette toplanırsa kötü giden işlerden kim sorumlu tutulacak? İktidar aslında çok iyi yönetecekken taş koyanlar sadece Bay Kemal ve Altılı Masa olamaz. Güçleri, yetkileri ne, ülkeyi muhalefet mi yönetiyor, kararları onlar mı alıyor diye sormazlar mı? Tek başına muhalefet, günah keçisi kadrosunu dolduramaz. Hem küs kalınmayan hem de başarısızlıklardan sorumlu gösterilecek bir dış güce ihtiyaç sürüyor. O ihtiyaç hayali de olsa yedeklenecek bir dış güçle giderilebilir ancak. Ama nasıl? Yoksa şöyle mi? İçişleri Bakanı Soylu, Alman muhatabı Faeser'e, ortak basın toplantısında sert çıkacak. Polonya'ya 2 bomba düştü, NATO ayağa kalktı diyecek. İktidar medyası da bunu, Kobani'ye 2 bomba düştü, dünya ayağa kalktı diye köpürtecek. Halkın hoşnutsuzluğu, öfkesi, tepkisi, Almanya ve dünyaya yönlendirilecek. Batı düşmanlığı körüklenecek. Yaşadığımız kötüleşmelerin müsebbibi dış şeytan, rahatlayana kadar taşlatılacak. Şeytan taşlama seansı başlatıldıktan sonra da haber düzeltilecek. İlk tweetler ve anonslar silinecek. Kobani ve dünya yerine, doğrusu olan Polonya ve NATO yazılacak. Soylu, Türkçe konuşmasa çeviri hatası, yanlış anlama, sehven dersiniz. Çarpıtma, hedef saptırma gelmez aklınıza.
Yeni Şafak'ta okuduğum tweet'i, sonra yerinde bulamayınca kendimden bile şüpheye düştüm. Yanlış mı okumuştum? Fakat Google'dan tarayınca aslı çıktı. Yeni Şafak'ın sabahın eski anonsu bir yerlerde duruyordu. Başlık başka, içerik başka. Düzeltilerek yenilenmiş. Prova edildi, bir var bir yok haberlerle tatbikatı yapılıyor. Türkiye yüzyılı hayırlı olsun. 3 Aralık'ta ne geliyor? Kılıçdaroğlu, beklenti oluşturarak, ilgi ve merak uyandırarak kitleleri peşine takmayı deniyor. CHP liderinin son atraksiyonunu duymuşsunuzdur. Şunun şurasında ne kaldı, 3 Aralık'a kadar sabredin. Geliyor gelmekte olan diye fragman geçti. Vaadi, sürekli tekrar eden ekonomik kriz döngüsünden Türkiye'yi kurtaracak bir vizyon açıklamak. Tanıtım cıngılı şu iddiada. Sonsuza kadar krizi bitirecek olan bir vizyon açıklayacağız. Vizyonumuz hazır, ekiplerimiz hazır, yatırımcılar hazır, taze para hazır. Türkiye'yi bu beladan sonuna kadar kurtaracağız. 3 Aralık'ı bekleyin ve asla unutmayın. Geliyor gelmekte olan. Oluşturduğu beklentinin altında kalmamak kaydıyla işe yarayabilir. Ama fos çıkar, da fare doğurursa da ters tepecek tehlikeli bir yöntem. Siyasette beklenti yönetimi şakaya gelmez benden söylemesi.